Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi, dumuhul amali kad cabet illa ledeyk ve ukuful humumi kad teaddalet illa aleyk ve mezahibun nüfusi kad zallet illa ileyk fe entel melce'u ve ileykel mülteca. Ya ekreme maksud ve ecvede mes'ul, harabtu ileyke nefsi, eteytu bi ahmali zunub fe ahmilha an zahri. Ya melce'el hadin, la ecidu şafi'an ileyke illa ma'rifeti bi enneke ekramu men kasada ileyhil muzdarrun ve emele ma ledeyhir râgibun. Ya men fetaqal uyûne bi ma'rifetih ve entaqal elsune bihamdih ve ceale memtenne bihi ala ibadihi kifâen li te'diyeti hakkih. La tec'al lil humumi ila kalbi sebila ve la lil batil ala ameli delila. Vahtim li bi hayrin ya erhamer rahimin, ya erhamer rahimin, ya erhamer rahimin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rabbim, sen her türlü eksiklikten münezzeh ve her türlü hamdü senaya layıksın. Azametinin büyüklüğü, ilminin genişliği, kudretinin nihayetsizliği ve senin hoşnutluğun kadar sana hamdolsun Allah'ım. Hamd edilmeye layık olan, en layık olan yalnız sensin Rabbim. Bütün kusurlardan münezzehsin. Her şeyin dönüşü de yalnız sanadır. Verdiğin nimetlerin hepsi için sana hamdolsun Allah'ım. Semada arşı olan, arzda dilediği gibi hükmeden ve denizlerde çeşit çeşit yollar yaratan Sübhan sensin. Rabbim, bu aciz kulunu düşmanlık besleyenlerin şamata malzemesi olmaktan koru. Onlara üzerimde hakimiyet kurma fırsatı verme. Ellerini bağla, haksız ve batıl yollarında daha fazla ilerlemelerine müsaade etme. Allah'ım, ben de senin pek çok kuluna haksızlıkta bulunmuşumdur.
Onların haklarını ödemeye beni muvaffak kıl ve ne olur o haklardan dolayı bana azap etme. Hata ve kusurlarımı mağfiret buyur Allah'ım. Şüphesiz sen çok bağışlayan ve çok merhamet edensin. Ey ezel ve ebed sultanı Allah'ım! Evvel sensin, senden önce hiçbir şey yoktu. Ahir sensin, fena ve ademden münezzehsin. Nihayette bütün varlık fena bulacak ve yine bir tek sen kalacaksın. Zahir sensin, senden daha vazıh bir hakikat yoktur. Her şeyin ötesinde, ötelerin de ötesinde kainat ve hadiselerin biricik mercii batın da yine sensin. Mahlukatın üzerinde hüküm veren güç, senin karşı konulamaz gücündür Allah'ım. Bütün yaratılmışlar zevale kaydıktan sonra varlığını devam ettirecek baki-i hakiki de yalnız sensin. Ulu Allah'ım, azizsin, güç ve kuvvet senindir ve sendendir. Hakimsin, işlerini hep hikmet edalı icra edersin. Mukaddessin, münezzehsin, haddini bilmeyen bir kısım densizlerin yakışıksız isnatlarından nihayetsiz derecede uzaksın. Allah'ım, sana yeryüzündeki kum taneleri adedince şükrediyor ve salih kullarına olduğu gibi bu naçar kuluna da rahmetinle muamelede bulunmanı diliyorum. Peygamber Efendimiz hürmetine aleyhissalatü vesselam, ehli beyti ve ashabı hürmetine ne olur bizden evvel binlercesinin bu kabil dileklerine icabet ettiğin gibi bize de lütfundan kapılar arala ve başımıza sağanak sağanak ihsanlarını, lütuflarını yağdırıver. Ey Rabbim! Senin icabet etmediğin bütün arzu ve hayaller boştur. Senin neticeye ulaştırmadığın gayretler de hep boşa çıkar. Yolcusunu sana ulaştırmayan yollar dalaletten başka bir şey değildir. Ve o yollardan birine bir kere düşen, şayet senin inayetin olmazsa bir çıkmaza girmiş olur. Melce-i hakiki sensin ve iltica da yalnız sanadır. Yalnız senin yüce dergahına sığınılır.
Ey maksut ittihaz edilenlerin en kerimi ve kapısında el açılanların en cömerti olan Allah'ım! Yüce dergahına iltica ediyorum. Omuzlarımı çökertecek, sırtımı bükecek kadar günah yüküyle huzuruna geldim. El eman, el eman diyor. Bu yığın yığın günahların hacaletinden, perişaniyetinden beni kurtarmanı diliyorum. Rahmet ve şefkati doğru yolda yürüyenlerin sığınağı olan Yüce Rabbim, sen çaresizlik ve ızdırar içerisinde kapısına varılanların en kerimisin. Senin kereminden öte kerem yoktur. Senin sadık kulların başkalarının kapılarını aşındırmaya asla tevessül etmez. Sadece senin yüce nezdindeki kıymetler üstü armağanları arzularlar. İşte bu mülahazaları şefaatçi yaparak ben de huzuruna geldim ve huzurunda dileniyorum. Ey kullarının gözlerini marifet meşcereliklerine açan ve lisanlarını hamdü sena ile coşturan merhametliler merhametlisi Allah'ım, keder ve tasaların gelip kalbimi yıpratmasına ne olur müsaade etme. Arzularımın gerçekleşmesi için gayret gösterirken batıl yollara düşmekten beni ve ailemi koru ve işlerimi de ömrümü de hep güzelliklerle neticelendir. Ey desteği olmayanların desteği, azığı olmayanların azık kaynağı, dayanağı olmayanların dayanağı, zayıfların sığınağı, fakirlerin hazinesi, duaları işiten ve ızdırar halindeki kullarının dualarına icabet eden Rabbim, ey kötülükleri engelleyen, boğulmak üzere olanları kurtaran, helake sürüklenenlere necat yollarını, kurtuluş yollarını gösteren, her işi mükemmel olan, kullarına hep ihsanda bulunan, iyilik yapan, kainatta daima güzellikler sergileyen, nimetleriyle fazlu ihsanda bulunan Rabbim, Efendimiz, rehberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine, Kabe-i Muazzama ve Ravza-i Mudahhara'da yapılıp da reddolunmayan dualar yüzü suyu hürmetine, bunları senden diliyor ve dileniyorum. Ne olur dualarımı kabul buyur ey şeriki olmayan Allah'ım.
Şüphesiz sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. Amin, amin, amin. Ve selamun ala cemi'il enbiya'i vel murselin. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.